Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Erzurum'a ait kör kete yapacağız. İlk önce patatesleri haşlayalım. Biraz tuz. Patatesler atayım bir haşlansın. Hem patatesi yapıyorum hem de içli. Arkadaşlar şimdi hamurunu yapıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir yemek kaşığından biraz az şeker. Bir tane maya. Bir bardak ılık süt. Bir dolu kaşık kaymak. Bir bardak yoğurt. Bir bardaktan iki parmak aşağı zeytinyağı. Ayçiçek yağı da olabilir. Altı buçuk su bardağı un koyduk içine. Helvasını yapıyorum şimdi. Arkadaşlar iki yemek dolu dolu kaşık tereyağı, bir çay bardağı da zeytinyağı. Arkadaşlar şimdi ununu döküyorum. Bir bardak un. Biraz da tuz koyacağım. Biraz da kaşığın ucuyla tuz. Arkadaşlar kabardı.
Arkadaşlar yüz yetmiş beş derece yirmi yirmi beş dakika pişsin. Bakalım. Değerli arkadaşlar, yaptık. Çok güzel oldu. Erzurum'un kör ketesi. Yumuşak. Deneyen arkadaşlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Dualarım sizle.